Evet. Şu anlık. Uuu, Solkay.
Oo, Solkay!
Bunu beğendim Anıl bu arada.
<laughs> Bu iyiydi, bu güzel. Kötü bir giriş yapmadı. Burada baskıyı kurduramıyorsanız eğer kendi oyuncularınıza işte bu şekilde öleceksiniz.
Oo, çok güzel bir bomba. Uuu, oradan onun yerine Federal geldi.
Oo, güzel giriş. Federal çok iyi geldi. Adeta federaller geldi. Açın kapıyı durumu var.
<laughs> Ama tabii yaklaşık bir dakika önceydi bu. Belki de çoktan oraya bulaşmadan.
Pozisyon çok iyi. Sinan pozisyon çok iyi.
Oo, Kayoski aldı mıydı?
Hamudi'yi görecek yüksek ihtimalle ama Hamidi orada Çayovski'yi almıştı da hemen geri dönüşünü çekecek. Şimdi pozisyonu değiştirmesi lazım. Orada çitlerin arka tarafına doğru devam etmek ister mi derken Federal alt taraftan desteğini verdi. İkinci AK spreyini de attı. 3 mermisi var. O şarjörünü yenileyemeden kapı açılacak ve evin içinden dışarı çıkmak isteyecekler. Frag kadrosu 3 oyuncusunu kaybetti. Loops yine aynı şekilde. Burada Carillo takımının son ümidi agresif oynamak zorunda. Son oyuncuyu da almak zorunda. Free'nin üstüne doğru gitmeyi seçecek mi? Hayır, takım arkadaşını kaldırıyor. İyi pozisyonda. Freak de aynı şekilde burada MP5'i elinde. Ama bir yandan outplay'i kaldıracak. Galiba bir skor çektiler. Yani 4'e 3. Burada Frag'in agresif oynaması gerekiyordu. Freak içeriye doğru devam etti şöyle bir. Görüşünü alması lazım.
Lutz da bu arada bir skor çekmeyi başardı.
Şimdi orada rakibine çok açık veren isim Carillo.
Uuu.
Son vuruşu yapan isimse yine o olacak.
Yani
Tertemiz oyun burada Carillo'dan.
çok fazla açık sanırım.
Savaş öyle ekstra ekstra uzamadığı için yeterli sağlığı alacaklar.
Öyle.
Kask yelekler belki biraz kırık olabilir. Futbolist ufak bir savaşa girmiş ki HG'den burada hemen ilk skorumuzu çekmek istiyoruz. Raum tabi yerde ama Lutz en azından geri dönüşü istiyor. Solkay ve Lovazin'den de destek gelmesi lazım. Lutz'un pozisyonu fena değil. Hemen orada rakibine doğru birazcık agresifleşti. Burada eğimleri koymuş olmaları gerekiyordu. Opet'in canı bayağı bir azalıyor. Lutz %30 canlardaydı. Opet onu indirecek ne yazık ki. Lutz bitirilir mi diye bakıyorum. Hayır. Yani lovazin destek vermeye çalışıyor ama onun da canı çok az. Burayı tam koordine oynayamadılar galiba. Lovazin'den bir bomba denemesi Opet'in olduğu bölgeye doğru. Smoke'lar da atıldı. Solkay fena bir pozisyonda değil. Hemen molotofunu çekecek Opet. Canı çok azalmıştı. Düşürebilecek miyiz? Evet, sonunda burayı aldık.
Evet, harika. Lovazin harika.
Güzel oyun, güzel oyun çocuklar. Devamı gelsin. Opet skorun hemen garantisi geliyor.
Dördüncü kill puanımız bu arada. Uuu, çok yakındı. Güzel bomba yine.
Yani Octavian birinci seviye kask ve yeleği var. Bizim gibi bir takıma karşı çok fazla şansları yok burada ama ben tabii jinxlemek istemiyorum.
Harika. Octavian da düşürüldü.
Raum taradı. Lovazin birazcık kötü bir pozisyonda kalmış.
Uuu, KHK geldi buraya galiba.
Son bir skor gelmesi lazım. Lovazin'i düşürmeden önce bir skor daha çekmemiz lazım. Burada sprey güzel şekilde gelecek. Herhangi bir oyuncumuzu kaybetmeyeceğiz. KHK'yi eleyeceğiz. 6 skorun sahibi de burada futbolist oluyor.
Live kısmında sanırım herhalde 69 takımından birini çektik. Evet, basıyoruz da.
Dream Eaters bu arada galiba bitirecek.
69'un üstünde bir futbolist rush'ı geliyor şu anda.
Yani gelsin, bunlar gelsin.
Hadi bakalım.
Bizim istediğimiz oyunlar bunlar.
Hadi. O bombalara dikkat etmemiz lazım şu anda ama
Yani en fazla olacak şeyi ben sana söyleyeyim. Bir oyuncu düşerse düşer, onu kaldırırız.
evet, şu anlık. Uuu, Solkay!
Ooo, Solkay!
Bunu beğendim Anıl bu arada.
<laughs> Bu iyiydi, bu güzeldi.
Evet.
<laughs>
<laughs> İşte 1,5-2 yıldan beri bu işi birlikte yapıyor olmanın verdiği şeylerden bir tanesi olsa gerek.
Şimdi Raum'la beraber hızlı şekilde üstüne ilerleyecek. Solkay Problems'ı düşürdükten sonra rakibine yani hiç rahat vermedi. Az önce Weekend haritasını anlattığım olay buydu.
Çok iyi Raum.
Bu baskıyı kurmanız lazım. Oyuncu düşer düşmez hemen üstüne gitmeniz lazım.
Üst katta artık o da sıkıştı.
Ve Ensab'ını da alacaklar. Yani iki oyuncu alt kat tutacak. İkisi üstten devam edecek.
Ama Solkay.
Sonunda yerini buldu.
Helal Solkay.
Çıktı, spreyini attı.
Bu kadar.
Hayır, hayır, hayır ama hemen Ensab'ını da indireceğiz.
Aa!
Hiç problem yok ve 4 skora ulaştık. SWAT'ı elemeyi başardık.
Biz yaklaşmışız.
Dream Eaters'ın üzerine doğru benzer bir pozisyon biz yakalamıştık sanırım öncesinde de.
İşte bak Umbra o sese gitmedi. Umbra o sese gitmedi ama biz sanırım bir oraya dönmüşüz o seslerden sonra.
Bu arada biz buraya da bakıyoruz. Şimdi buradan Raum denerse hiç hoş değil bu.
Yok, denemeyecekler. Biz daha çok Dream Eaters'ın üstüne oynayacağız.
Evet. Aynen öyle.
Ve derken Solkay. Çok iyi.
Meku'yu alacak. Temiz oyun. Temiz oyun. Lovazin ve Raum zaten direkt geliyorlar. Burada üstten avantajı hemen kullanmamız lazım.
Matik'i kaldırtmamak lazım aslında ama işte o Lovaz'ın üstünde hasar var.
Yok, bombasını attı. Bombası... Lovazin.
Room'dan güzel. Tofiz de düşürüldü.
Versit içeriye doğru devam etmek isteyecek. Burada Raum kötü pozisyonda yakalanabilirdi ama Mikruzi'nin avantajını birazcık daha güzel kullandı.
Çok iyi Room.
Şimdi üzerlerine agresif oynayacaklar.
Hadi onu da al.
Hala skorların devamı gelmedi. Mati'ye sadece bir mermi lazım. O mermi kimden gelecek diye bakıyorum.
Müthiş. Harika. 4 kill puanı.
O mermi burada Raum'un iki skorunun ardından Lutz'tan gelecek. Hala 4 oyuncu hayattalar. Şimdi B4'dan Max'ten de indirilen bir başka isim olacak. Dadi'nin bombası başarılı gibi gözüküyor. SC7 alanı bıraktı sonunda kendini ve artık sadece 3 takım hayatta. Loops galibiyetine gidecek miyiz? Yoksa Team Queso 10 puana kadar çıkıp onları yakalamayı başaracak mı? Yükseklik avantajı şimdilik Team Queso'da gözüküyor ama alandaki hakimiyetlerini sürdüren ekipse Loops. Marco'dan fena olmayan bir spray B4 üzerinde. Levi'yi indirmeyi başarabilir. Hayır! Loops'ta kaldı orada. Ve artık B4'un da elendiğini görüyoruz. 4'e 2 bir takım savaşı izleyeceğiz. Axel düştü. Loops galibiyeti geliyor. Ama ben evi biraz iyi kontrol ederlerse unique galibiyeti gelebilir gibi hissediyorum. Şu 6 takım arasında.
İşte B4'un konumundan bahsetmiştim. Bedava. Bedava.
Biliyorsun 600 hasarlı bir
Pıtır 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 pıtır. Yine birazcık rahatsız ediyorlar ya rakiplerini.
Yani bilmiyorum, iki killleri vardı ondan dedim.
<laughs> 3 oldu. Seni mi kıracağız ya? Hemen gelsin. Focus da geldi.
Zaten bunları vuramazlarsa 600'e bile ulaşamayacaklar zaten.
Yok, Unique çok iyi bu arada ya. Unique. Aynen öyle. Unique müthiş konumda.
Evet.
Unique ve Team Queso çok iyi noktadalar. Ader eğer Team Queso'ya bir çelme takmazsa onlar en avantajlı takım haline gelecek. Memphis göremedi orada rakibini, tam istediği açıyı elde edemedi. 7 skorlu bir Team Unique. Onlar da fena iş çıkartmıyorlar şu anda. Devamını getirmek için spreyler atılmaya başlandı ama B4 kötü bir giriş yapmadı. Burada baskıyı kurduramıyorsanız eğer kendi oyuncularınıza işte bu şekilde öleceksiniz.
Oo, çok güzel bir bomba.
Bu şekilde öleceksiniz.
Çok güzel bir bombaydı. Yani gerçekten bayağı beğendim. Güzel bir sektirme. Çok iyi bir zamanlama.
Alpha Legends elenen bir diğer takım Team Unique toplamda 10 puanı var ve artık burada PUBG Mobile World League ilk günün son karşılaşmasında Team Queso çok hızlı elendi bu arada. Unique agresif şekilde rakibine doğru ilerleyecek.
Bilmiyorum, Unique daha iyi gibi.
Cloud9'ı bir şekilde bitirmeleri gerekiyordu onların da. Uneven'ı kulübenin içinde indirdiler. Frozen da evin içinde acaba son vuruşları yapacak mı diğer takım arkadaşlar, düzeltiyorum rakiplerine. Ader birazcık uzakta.
Çok uzakta.
Onun zaten yılanladığını biliyorduk. Ve UDR kadrosu alan hakimiyetini maksimumda tutabilmek için bir tarafa Ulysses'i gönderdi, bir tarafa Sandro'yu gönderdi. Ortada da Nano. Yani neredeyse bütün infoya sahipler. Evlerin dolu olduğunu biliyorlar. Diğer tarafta Ader'in üstündeki smoke'lardan ötürü orayı da biliyorlar. Zaten başka da herhangi bir bölgeye bakmalarına gerek yok.
Şimdi Sandro çok açıkta yakalandı.
Çok açık yakalandı. Yani zaten söylemiştik burada Unique'in bu pozisyonları kesinlikle oynaması lazım ama Nano yine de bir şekilde takım arkadaşlarını güvende tutabilmek adına bir sprey attı. O sprey başarılı. Yükseklik avantajını kaybetmemesi gerekiyor bu noktada Team Unique'in. Sakin kalmaları lazım. Eğer Nano'nun smoke'ları bittiyse buradan çıkışları çok fazla olmayacak.
Evet.
Zaten rakipleriyle de karşılaşacaklar. Bunlardan bahsediyorum. Frozen bedava şekilde rakibini indirdi. Lightning son vuruşlarını yaptı. Ulysses yine çok kötü konumda. Yani Unique'in buradan net bir galibiyet alması lazım.
Çok net hem de. Şimdi artık alanın ortasına doğru gidiyorlar Tekin.
Ve Ulysses'i de buldu Lightning. Hiç affetmiyor.
Gayet başarılı.
Sonunda UDR Killers'ı da elemeyi başaracak. 15 skora kadar çıktılar. Son oyuncuyu arıyorlar. 1'e 4 konum. Yani Ader 1 veya 2 puan çekmek isteyebilir ama o da ikinci olduğunun galiba farkında değil.
Sislerini şöyle bir attı. Şimdi spreyini başlattı. Nefis'i düşürüyor. Onu hemen bitirmesi lazımdı. Ama tabii bir yandan da diğer takım arkadaşlarının yetişmesine çok fazla izin vermek istemedi. Aden'in üstüne doğru hızlı bir şekilde oynuyorlar. O spreyler başarılı. Tabii ki bir unique galip.